Önceki CHP Genel Başkanı, Antalya Milletvekili Deniz Baykal, bugün Ankara'da sabaha karşı uykusunda hayatını kaybetti. Ölüm nedenine ilişkin henüz bir açıklama yapılmayan Baykal'ın geçmiş yıllarda beyninde pıhtı attığı biliniyor. Bunun dışında damar tıkanıklığı nedeniyle anjiyo olduğu Baykal'ın kamuoyuna yansıyan tıbbi bilgileri arasında yer alıyor. Baykal'ın vefat haberini duyuran CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Baykal için sosyal medya hesabında şu mesajı yayınladı. Genel Başkanımız, Türkiye ve Cumhuriyet Halk Partimizin sevdalısı, Antalya Milletvekilimiz, kıymetli büyüğümüz Sayın Deniz Baykal'ın vefatını büyük bir üzüntüyle öğrendim. Bize mücadelelerle dolu bir hayat öyküsünü miras bıraktı. Milletimizin başı sağ olsun. Deniz Baykal 20 Temmuz 1938'de Antalya'da doğdu. 1952 yılında Antalya Atatürk Ortaokulu'ndan, 1955 yılında Antalya Lisesi'nden mezun oldu. 1959 yılında Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesini bitirdi. Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesine 1960 yılında asistan olarak girdi. 1963'te doktorasını Siyasal Bilgiler Fakültesinde tamamladı. Amerika Birleşik Devletleri Columbia ve Berkeley Üniversitelerinde 2 yıl süreyle doktora sonrası çalışmalarına devam etti. Siyasal Bilgiler Fakültesinde siyaset bilimi doçenti olarak öğretim üyeliği görevinde bulundu. Çok iyi düzeyde İngilizce bilen Baykal, evli ve iki çocuk babasıdır. Siyasetle 1960'lı yıllara doğru Demokrat Parti iktidarına karşı gelişen öğrenci hareketlerine katılmakla tanışan Baykal, 1968'de CHP'ye girerek siyasal yaşama atıldı. 14 Ekim 1973'te yapılan genel seçimlerde 185 milletvekili kazanarak birinci olan Cumhuriyet Halk Partisi'nden Antalya Milletvekili seçildi. Seçimlerden sonra 1974'te Bülent Ecevit başkanlığında kurulan CHP-MSP koalisyon hükümetinden Maliye Bakanı oldu. 1978'de kurulan 3. Ecevit hükümetinde ise Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı yaptı. 1979 Ekim ara seçimlerinden sonra toplanan olağanüstü CHP kurultayında parti yönetimini ağır bir şekilde eleştirdi. 12 Eylül 1980 askeri müdahalesinden sonra bir süre Ankara'da Ordu Dil Okulu'nda gözetim altında tutuldu. 1982 Anayasası'nın 5 yıl süreyle siyasi yasağı getirdiği politikacılar arasında yer aldı. Siyasi yasaklı olmasına karşın 1984 yılında Sosyal Demokrasi Partisi'ne girdi. Bu partinin Sosyal Demokrat Halkçı Parti ile birleşmesiyle SHP'li oldu. Eylül 1987'deki referandumla siyasi yasakların kaldırılmasından sonra Kasım 1987'deki genel seçimlerde SHP'den Antalya Milletvekili seçildi. Deniz Baykal, Antalya Milletvekili olarak Türkiye Avrupa Birliği Karma Parlamentolar Arası Komitesi eş başkanlığını yürüttü. Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi üyeliğine seçildi.
TBMM Dışişleri Komisyon üyeliğinde bulundu. Temmuz 1992'de kapatılan siyasi partilerin açılmasına izin veren yasanın sağladığı imkanla 9 Eylül 1992 tarihinde toplanan CHP kurultayında genel başkanlığa seçildi. 54 yaşında genel başkan oldu. 30 Ekim 1995 tarihinde kurulan DYP-CHP koalisyon hükümetinde Başbakan Yardımcılığı ve Dışişleri Bakanlığı görevlerini üstlendi. Seçimleri takiben 53. hükümetin kurulmasıyla Dışişleri Bakanlığı ve Başbakan Yardımcılığı görevlerinden ayrıldı. 23 Mayıs 1998 tarihinde yapılan Cumhuriyet Halk Partisi 27. Olağan Kurultayı'nda Genel Başkanlığa 3. kez seçildi. CHP lideri Deniz Baykal, 2010 yılında Ankara Milletvekili Nesrin Baytuk ile birlikte olduğu iddiasıyla yayınlanan kasetin iktidarın bilgisi dahilinde hazırlanan bir komplo olduğunu açıklayarak genel başkanlıktan istifa etti. Ankara'da yaşayan Baykal, 2017 yılından bu yana sağlık sorunları ile mücadele ediyordu. Deniz Baykal'ın kızı Aslı Baykal, babasının cenazesinin 14 Şubat günü Antalya'da aile mezarlıklarında toprağa verileceğini söyledi. Haberi öğrenen Baykal'ın Antalya'daki çocukluk arkadaşları ve yakınları üzüntülerini dile getirdi. Beysukent'teki evinde 84 yaşında yaşamını yitiren Baykal'ın naaşı, CHP Ankara Milletvekili Levent Gök, yakınları ve partililer tarafından evinden alınarak cenaze aracıyla hastane morguna kaldırıldı.